Merdivene mi attılar?
Bir tane de Jolt Mine kurdum oraya.
Yok.
Mayın kurdum bir tane de buradan gelirlerse.
Tamam.
Kardeş burada olduklarına emin misin?
Eminim A- adam şey gittiler o zaman geriye doğru.
Kimse yok burada. Arka arka arka. Biri düştü.
Bomba
Bomba geldi çık. Biri düştü. Kapıda öbürü de dışarıda. Yani şu dış balkon hattındalar. Binanın içinde değiller. Binadalar da balkon hattındalar. Aynen.
Abi gördüm adamları. Harbiden balkon attığında.
Çak abi çak.
Ama bombam bir şeyim yok.
Düşürdüm bir yana. Bir reload atmam lazım. Abi içeri pushlayın üstlerine minik minik. Balkon hattından pushlayın. Beklemeyin.
Abi şurada adam birisi.
Lan aşağı niye atladın Çağdaş manyağı?
Birisi şurada.
ben düştüm.
Abi birisi köşede.
Bomba attım ona. Dur bakayım Dodo. Bir dakika. Dur.
Burada odanın içinde.
Evet orada shotgun'ı var üzerine koşmuş.
Yedi biraz.
Düştü bu da tamam. Süperiz. Üçü de öldü.
Abi sürünüyor biri. Aynen.
Öldü öldü. Kekolar. Ne kadar kötü oynuyorlardı oğlum bu ne ya.